Merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Bu niye bu kadar erkenden bağlattı beni?
<laughs> Hoş geldiniz. Ee, daha mı geç arayacaktık? Biz mi arayacaktık sizi?
Alo.
Biz mi arayacaktık sizi? Samsun.
Teşekkür ederim. Yok yok size demedim.
Ha, başkasına dediniz. Tamam.
Evet evet kapıda misafir vardı ona dedim.
Tamam, biz biz yanlış anladık. Evet, estağfurullah.
Pardon pardon özür dilerim. İyi akşamlar, iyi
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 akşamlar.
akşamlar efendim.
akşamlar. İyi ki aradınız. Hoş geldiniz. Buyurun efendim. Buyurun.
Ben e, hocama bir şey soracağım.
Buyurun.
Ben on yıldır kocamdan ayrıyım.
Evet.
Alkol yüzünden ayrıldık.
Evet.
Ama şimdi ben e, tansiyon hastasıyım, oruç tutamıyorum. Ama o, kocama e, çocuklarından her akşam yemek gönderiyorum. Oruç tutuyor.
Ey.
Oruç tuttuğu için de ben de ona yemek yapıp gönderiyorum ama ben tansiyon hastası olduğum için tutamıyorum. Benim para verme maddi durumum da yok. Benim yaptığım yemekler benim orucuma karşılık geliyor mu?
Evet. Evet. Yani ona biz temlik edecektik. Temlik yok ortalıkta. O yüzden e, gücünüz yetiyorsa e, fidye tutamadığınız oruçlar için vereceksiniz. E, gücünüz yetmiyorsa Rabbimizden af dileriz. Evet, o ayrı, e, tamam.
Hani ben de sürekli her gece ona fidye şeklinde yolluyorum.
E, işte o fidye şeklinde o yemekle olmuyor bu iş ki. Ya öyle, doğru efendim.
Olmuyor değil mi?
Başka sorunuz var mı?
Bak yok, teşekkür ederim. Çok
Biz teşekkür ederiz.
Sağ ol, sağ olun.
sağ olun.
Evet. Evet. Ee, olması gereken ne hocam? Fidyenin o şartın yerine gelmesi için ne olması gerekir?
E işte onun parasını verecek.
Parasını verecek.
Evet.
Yani yemek olarak göndermesi olmuyor diyorsunuz.
Yemekle olmaz, evet, doğru.
Yemekli olmaz diyorsunuz. Evet. Peki. Ee, bir telefonumuz daha var. Merhabalar.
<clears throat> Merhaba hocam.
Sivas arıyor. Merhabalar. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar Sivas. Buyurun.
Hayırlı akşamlar. Ben Hatice Tüyer, Sivas'tan arıyorum hocam.
Buyurun.
Hocam ellerinden öpüyorum. Hayırlı akşamlar.
Estağfurullah, estağfurullah. Allah razı olsun efendim.
Benim kızım sınava girecek. sekizinci sınıf öğrencisi, son sınıf.
Evet.
bir Haziran'da sınav var. Cumartesi, pazarda sınav var. Eşidenlerden, dinleyenlerden, sizlerden dua istiyorum kızlarım için. Bir de benim kızım şöyle bir şeyde bulunmuş, adakta bulunmuş. Hocam sekizinci sınıf öğrencisi, on dört yaşında. Benim istediğim liseyi kazanır, istediğim puan alırsam bu sınavdan, bir Haziran'daki sınavdan üç ay oruç tutacağım demiş. Ve şimdi bu orucu nasıl tutacağım ve tutmasam caiz mi diye bir sorusu var. Sizden sor-, bunun cevabını istiyor.
Yanında, yanınızda mı şu anda kızınız?
Şu anda yanımda yok, dershaneye gitti hocam.
Dershaneye gitti. Siz onun adına soruyorsunuz.
Evet.
Selam ediyoruz kendisine.
Evet, ben, ben annesiyim.
Başarılar diliyoruz.
Bir de benim bir sorum daha olacaktı hocam.
Buyurun, buyurun.
Bu dişlerimizde dolgular var, dişlerimizde kaplamalar var. Abdest alıyoruz. Abdest alınca uydum Maliki mezhebine diye bir hocadan duymuştum, niyet ediyorum. Ama benim kızım bunu diyor, Nursaçan diyor cevaplamadıkça ben buna uymam, kabul etmem diyor kızım.
Evet.
Acaba bu kaplamalardan dolayı her abdest alıştığında Maliki mezhebine uydum demek biz Hanefi olduğumuz için şart mı?
Şimdi, e, yani kaplama var, kaplama olduğu halde e, abdest alıyorsunuz, e, hiç problem yok, abdestiniz tamamdır. E, gusülde de öyle, abdestte de bir e, şüphe yok.
Diş tedavisinin, diş dolgusunun bir mani olduğunu söyleyemeyiz diyorsunuz.
Hiç, hiçbir mahsur yok. Hiç, hiç kesinlikle bir mahsur yoktur.
Mahsuru yok diyor hocam.
E, huzur içerisinde olun.
Tamam hocam.
Tamam, diğer sorunuz için, kızınız için sordunuz.
Kızım, kızımız, e, e, şimdi hayır,
Üç ay oruç tutayım demiş. İstediğim, evet.
Üç ay.
şimdi şöyle diyelim, kızımız mükellef oldu mu olmadı mı?
Evet.
Annesi bilir ona.
Hocam sorar size.
Evet, mükellef hocam.
A, a, müke, tamam, mükellef olduysa kızımız e, inşallah dediği şart yerine gelirse, dediği yeri kazanırsa e,
on dört yaşında mükellef.
Üç ay oruç tutacak.
o zaman mecbur tutacak. Ama bu illa her gün arka arkaya üç ay tutacak demek değildir. Ama değil mi ki Allah'a söz verdi, o sözü yerine getirecek kızım.
Evet.
Ha, pa parça parça da tutsa oluyor değil mi hocam?
Olur, olur tabii. Tabii ama diyelim haftada bir gün tuttu yahut da ne bileyim e, ayda şu kadar tuttu derken ama üç ayı tamamlayacak.
Oldu hocam, teşekkür ederim. Annemi de görme engelli, size çok selamı var.
Sağ ol.
Her gün sizi dinliyor.
Ve aleyhisselam.
Her cumartesi pazar sizi hiç kaçırmıyor annem.
Ben de hürmet ediyor, ellerinden öpüyorum efendim.
Ellerinden öpüyoruz
Ben de
Sağ olun.
annenizin. Selam ediyoruz.
ellerinizden öptüm. Hayırlı günler, hayırlı iftarlar hocam.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Teşekkürler, hayırlı akşamlar, başarılar diliyoruz.